Merhaba arkadaşlar. F ve G fonksiyonları gerçel sayılarda türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere böyle bir integral verilmiş ve integralde gx eşittir u dönüşümü yapıldığında şu elde ediliyormuş. Buna göre gx eşittir sıfırın kökler toplamını istiyor. Evet, şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Madem gx eşittir u dönüşümü yapacağız, ben de yazıyorum gx eşittir u. Eğer ben böyle yaparsam tabii ki g türev x dx eşittir du olur arkadaşlar. Şimdi biz bu integrali yeniden yazmak istersek integral deriz. F içinde gx yani u çarpı, bakın şuradaki x artı dört dx, bunun yerine ne gelmiş arkadaşlar? Du bölü iki gelmiş. Du bölü iki. Yani aslında x artı dört çarpı dx'imiz du bölü ikiymiş. Peki ben du'ya ne demiştim arkadaşlar? Şurayı demiştik. Yani g türev çarpı dx. O zaman ben buradaki du yerine bunu yazıyorum. Şuradaki ikiyi de aslında şuradan karşıya atayım arkadaşlar. Şurayı çarpı olarak bu tarafa atıyorum. Yani şöyle oldu. iki x artı sekiz çarpı dx eşittir du. Du dediğimde g türev x dx. Şuradaki dx'ler gider. O zaman g türev x iki x artı sekizmiş. O zaman gx ne olur? Onu bir düşünelim. Gx arkadaşlar her tarafın integralini alırsak x kare artı sekiz x artı c olur. E bize gx eşittir sıfır denklemi kökler toplamını istemiş. O da eksi b bölü a'dan arkadaşlar. Cevabımız eksi sekiz A şıkkı olur.